No sooner had I stepped outside than it began to rain.
Dışarı çıkar çıkmaz yağmur yağmaya başladı.
She admitted having relied too much on assumptions.
Varsayımlara fazla güvendiğini kabul etti.
So overwhelming was the evidence that nobody doubted him.
Kanıt o kadar eziciydi ki hiç kimse ona şüpheyle bakmadı.
Had they consulted the experts, they would have avoided the mistake.
Uzmanlara danışsalardı hatadan kaçınırlardı.
Although reluctant, he eventually agreed to the proposal.
İsteksiz olmasına rağmen sonunda teklifi kabul etti.
They congratulated her on being chosen as team leader.
Takım lideri seçildiği için onu tebrik ettiler.
Not until she explained did I realize the importance of the issue.
O açıklayana kadar konunun önemini fark etmedim.
He apologized for neglecting his duties.
Görevlerini ihmal ettiği için özür diledi.
So rare was the opportunity that everyone fought for it.
Fırsat o kadar nadirdi ki herkes onun için mücadele etti.
If I had worked more consistently, my results would have improved.
Daha istikrarlı çalışsaydım sonuçlarım gelişirdi.
Little did they expect the plan to succeed.
Planın başarılı olmasını pek beklemiyorlardı.
She avoided giving details about her private life.
Özel hayatıyla ilgili ayrıntılar vermekten kaçındı.
Hardly had I spoken when he interrupted me.
Ben konuşur konuşmaz o sözümü kesti.
They denied having broken the agreement.
Anlaşmayı bozduklarını inkar ettiler.
Although shocked, she remained composed.
Şok olmasına rağmen sakin kaldı.
So strict were the rules that nobody dared to break them.
Kurallar o kadar katıydı ki kimse onları çiğnemeye cesaret edemedi.
He succeeded in raising enough funds for the charity.
Hayır kurumu için yeterli fon toplamayı başardı.
Scarcely had the bell rung when the students rushed out.
Zil çalar çalmaz öğrenciler dışarı koştu.
She reminded me to check the deadlines before applying.
Başvurmadan önce son tarihleri kontrol etmemi hatırlattı.
Although unconvincing, his excuse was accepted.
İkna edici olmamasına rağmen mazereti kabul edildi.
Not only did he write the article, but he also edited it.
Sadece makaleyi yazmakla kalmadı, aynı zamanda düzenledi.
If I had trusted myself, I would have achieved more.
Kendime güvenseydim daha fazlasını başarırdım.
So fascinating was the book that I couldn't put it down.
Kitap o kadar büyüleyiciydi ki elimden bırakamadım.
They apologized for causing the misunderstanding.
Yanlış anlamaya neden oldukları için özür dilediler.
Although inexperienced, she managed to impress the committee.
Deneyimsiz olmasına rağmen komiteyi etkilemeyi başardı.
She admitted having exaggerated her achievements.
Başarılarını abarttığını kabul etti.
Had we started earlier, we would have finished on time.
Daha erken başlasaydık zamanında bitirirdik.
So unexpected was his resignation that it surprised the whole company.
İstifası o kadar beklenmedikti ki tüm şirketi şaşırttı.
He avoided making eye contact during the conversation.
Konuşma sırasında göz teması kurmaktan kaçındı.
Rarely have I heard such an inspiring speech.
Böyle ilham verici bir konuşmayı nadiren duydum.
She congratulated me on receiving the award.
Ödülü aldığım için beni tebrik etti.
Although exhausted, he stayed up to complete the report.
Yorgun olmasına rağmen raporu tamamlamak için uyanık kaldı.
They denied being involved in the corruption scandal.
Yolsuzluk skandalına karıştıklarını inkar ettiler.
Hardly had the news spread when rumors began.
Haber yayılır yayılmaz dedikodular başladı.
If I had taken the chance, my life would be different now.
Fırsatı değerlendirseydim hayatım şimdi farklı olurdu.
So tense was the atmosphere that no one dared to speak.
Atmosfer o kadar gergindi ki kimse konuşmaya cesaret edemedi.
He apologized for raising his voice during the meeting.
Toplantıda sesini yükselttiği için özür diledi.
Although unclear, his message was taken seriously.
Belirsiz olmasına rağmen mesajı ciddiye alındı.
She avoided mentioning his failures in public.
Onun başarısızlıklarından kamu önünde bahsetmekten kaçındı.
Not until I checked twice did I realize the error.
İki kez kontrol etmeden hatayı fark etmedim.
So remarkable was the discovery that it changed history.
Keşif o kadar dikkate değerdi ki tarihi değiştirdi.
Had they listened to the warning, they would be safe now.
Uyarıyı dinleselerdi şimdi güvende olurlardı.
He succeeded in solving the most complex problem.
En karmaşık problemi çözmeyi başardı.
Although worried, she acted as if everything was fine.
Endişeli olmasına rağmen her şey yolundaymış gibi davrandı.
They congratulated him on winning the competition.
Yarışmayı kazandığı için onu tebrik ettiler.
Rarely had I felt so relieved after a conversation.
Bir konuşmadan sonra bu kadar rahatladığım nadirdi.
She admitted having broken the rule deliberately.
Kuralı bilerek çiğnediğini kabul etti.
So silent was the forest that it felt eerie.
Orman o kadar sessizdi ki ürkütücü geliyordu.
If only I had remembered earlier, I wouldn't be in trouble.
Keşke daha önce hatırlasaydım, şimdi başım belada olmazdı.
Although risky, they launched the new product.
Riskli olmasına rağmen yeni ürünü piyasaya sürdüler.